Şimdi tabii ki balık pişirmede şu kurallar vardır. Haşlama yöntemi daha sağlıklıdır. Kızartma yöntemi bir felakettir. Eğer bir de kızartmasını bilmiyorsanız, bir de yağı hem yağ hem balığı yakıyorsanız, hem de yağın içerisindeki o unu yakıyorsanız bütün besleyici değerleri gider. Yani kızartmada ne olursa olsun, ne pişirmiş pişirirseniz pişirin, kızartmada bütün besleyici değerler kayboluyor. Çünkü e, çok yüksek derecede kızarması gerekiyor.
Aynen.
Çok yüksek derecede pişirilen ne olursa olsun bütün besleyici değerlerini kaybediyor sevgili izleyenlerim. Evet, siz ne dersiniz bu işte, bu konuda?
Üstelik aynen üstelik trans yağ asidi dediğimiz yüksek yağı yüksek ısıya çıkarttığımız takdirde o yağın içerisinde trans yağ asitleri oluşuyor ve bunlar da bir numaralı kanser sebebi. O yüzden de yani hani çocuklarımıza biz bazen balık çok şifalıdır, balık yedirelim diyoruz. Ama o balığı kızarttığımız takdirde bırakın fayda sağlamayı, üstüne üstlük onları böyle bir risk grubuna da, hastalık risk grubuna bile sokmuş olabiliyoruz. O yüzden bu, bence bu konuda çok iyi değindiniz. Yani mutlaka balıkları fırında, buğulama, haşlama yöntemleriyle pişirmek ondan çok daha iyi faydalanmamızı sağlayacaktır.
Teşekkür ederim efendim.